Arkadaşlar merhabalar. Geceler herkese. Şu an Bangkok'tayız. Saat gece üç buçuk. Hava zifiri karanlık. Bangkok'tan Pattaya'ya doğru yola çıkıyoruz. Bangkok'a ne için gelmiştik?
Ekipman almak için geldik.
Ekipmanımızı aldık ama bu ekipmanı kullanmadan çektiğimiz video olacak. O yüzden özel olsun. Ödediğimiz bedeli hatırlamak için bizim için de güzel olacak diye düşünüyorum.
Şurada çadır kuralım mı adama diyelim.
Tuktukçuya mı?
Değil oğlum, petrol alanı.
Şimdi bu da iyi. Dedi ki abi bunlar tuktukçu. Bunlar falan yapıyorlar. Benzin dolduruyorlar burada. Dedi ki abi çadır atsak sabah buradan yola çıksak olur mu? O da dedi ki problem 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 oluyor dedi. Ondan sonra dedi ki hemen şurada on dakika yürüme mesafesinde bir park var. Buraya gidin. Ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum, bakalım ya. Ben şu an her yerde yatabileceğime inandığım için. Park olmasa da bizim, olsa da bizim. Dünya küçücük yer.
Diskin hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çadırım hayırlı olacak şu anda.
Ha, bir de çadır.
Ekipmanı yeniledik ya.
Ekipman yeniledik, evet. Hard disk aldım, mikrofon aldım, konvertör aldım, dönüştürücü. Şimdi disk aldı.
Çok ihtiyacım yoktu da anlık bir gaza geldim. Bir tık daha vardı gibi. Öyle olunca doldurduk işte biz de oradan biraz. Yağmur yağarken kovaya biraz su da biz attık.
Sonra olunca paralar suyunu çekti ve Bangkok'ta.
Hayır abi, bu bir deneyim, bu parasızlık değil. Param olsa da ben gider homeless gibi yaşardım. Şimdi o homeless'lığı deneyimleyeceğim.
Sokakta kaldık diyecektim.
Videonun başlığını şey yapacağız ama Bangkok'ta sokakta kaldık.
Ali'nin Ali'nin palavraları falan.
<laughs> Ali'nin paraları. Kit gelmişti.
Bugün uyardım ya. Sabah valla.
Çok bir şey yok
Kanka.
Şey mi
kanka, olacak ha.
İyi bir şey olmadı herhalde.
çıktı?
Canlı yayında Thunderboom'umuz
Canlı yayında. Tadı mı?
Bir şey olmadı, bir şey olmadı.
İpi koptu.
patlamadı oğlum, ipi koptu sadece.
Hayır, hiçbir şey yok.
Sadece o artık outdoor değil indoor bir ürün.
Kaç kere kullandım ya.
Neyse kanka, bugün ekipman yenileme günüydü. Gelin bir de <laughs> size bir J B L
<laughs> İyice. Ben de pahalı mıydı kanka?
bin iki yüz
Pahalıydı.
Ne sandım yere
falan bu arada, hesaplıydı.
İyiydi iyiydi.
düşerken?
Evet iyiydi.
Yere düşerken ne sandım
Bu.
Kanka çok hesaplı.
biliyor musun?
Bir şey sandım.
Hindistan cevizi. <laughs>
<laughs> Anasını Ayça s***ı.
Oğlum ip elimden koptu.
Ama şimdi ipi kopan bir şey niye hala ipinden taşımaya çalışıyor sevgilim?
Ağlamaya çalışıyordum.
Tamam sevgilim. Bir de bir de dep aşkım, bir de dep dep. <laughs> Şöyle bir de <laughs>
Gecenin dördünde yaşadığımız hayata bak, mükemmel.
şöyle bir. İlk düştüğünde belki bozulmamıştır da ikinci de.
Bir zevkli ama he.
Oğlum acaba o ne lan?
Fare var içeride. Fare kümesi şey, tır çiftliği. <laughs>
O ne lan?
Oğlum farelerin niye kendi yaşam alanı var?
Bir şey diyeceğim.
Benim yaşam alanımdan daha lüks şu anda.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Şu kaplumbağanın ters tarafı mı?
Aynen, ölmüş kaplumbağa kanka. Kaplumbağayı kemiriyorlar fareler.
Bak bak bak. Fare çıktı şuradan.
Gördüm. Dendi bize Splinter Usta, gidelim. Cami var birader.
Konak mı lan bu?
Ali.
Ay cami var lan cami.
Cami var.
Aa cami.
Cami var. <laughs> Cami.
Hani güvenlik aşkım yoksa?
Camiden çıkıyoruz. Camiden şu an çıkıyoruz. Evet Ali, camiden niye çıktık?
Sen anlat hikayeyi, şu an daha iyi oldu.
Camiye girdik. Şimdi Türkiye'de gezenler, Balkanlarda falan gezenler bilirler. Cami görünce orada yatabilirsin, yatacak yeriniz yoksa.
Çok iyiydi ya.
Asya'da bunu deneyimlemek istedik ve caminin güvenliğine can you speak English falan diye kendimize anlatmaya çalıştık.
Can you speak English demedin. Ne de selamünaleyküm diyor.
Selam.
Selamünaleyküm diyerek girdim.
<laughs>
Müslüman mısın diye sordu adam.
Are you Muslim dedi ondan sonra adama güvenli.
Sonra biz adama ne diyelim de kalalım diye translate'e yazmaya, cümle yazmaya çalışırken Ali'nin verdiği öneriyi dinliyoruz.
Diyoruz. Aynen.
Ali de Vesile şey diyor. Vesile istiyor.
<laughs>
Sabaha kadar ibadet ediyoruz.
Işığı yak şu anda.
Sabah, sabaha kadar
Vesile şöyle yapıyor abi, bir şey demiyor. Şöyle yapıyor. Adama bakıyor böyle diyor. <laughs> Namaz kılacağız biz diyor. Kapıyı aç diyor.
sabaha kadar ibadet edeceğiz. Vesile namaz kılma işareti yapıyor. Evet. Sonra Ali'den bir teklif geldi ve Ali de dedi ki evet.
Dünya turu yapıyoruz. Bunu bahsedelim dedik. Ne dedik?
E, tam cümlelerini söyler misin? Sabah namazına kadar
Dünya tamam. Şu an dünya turundayız.
nereden gene geliyoruz?
Türkiye'den geliyoruz. Sabah namazına kadar burada yatabilir miyiz dedi.
Sabah namazına kadar. Namazından sonra herkes koptu çünkü sabah namazı geçmiş bile olabilir şu an.
Anlık olarak güzel eğlendik. Yere tutuyor kamerayı.
Evet. Bakın Bangkok'taki kablolar yer üstünde.
Anlık daha güzel.
Ayşen Keten bize bir anlatır mısın bu kablolar neden yer üstünde?
He?
Abi.
Portalımız yok mu?
Anlat hayatım.
Ya YouTube'a bir tane shorts videosu attım abi. Videoda o kadar güzel bir içerik ki. Tayland'da elektrik kabloları hep yer üstünde, yer altında değil. Nedenini açıkladım ve bunu lokal insanlara sorarak açıkladım.
Ya yanlış yere yürüyoruz. Adam bize on dakika yürüyün dediği için ben bıraktım konumdan izlemeyi. Bana bıraktım, on dakika yürüyün dedi, on dakikada oldu.
on dakika yürüdük. Ya bana nasıl bırakabilirsin? Benim elimde kamera var.
Ama adam bu tarafa on dakika on dakika dedi. Yavuz da tamam tamam dedi, biliyor diye ben Yavuz'a bıraktım.
Tamam, neredeymiş yani?
Ben on dakika daha yürü.
Yanımda sen de vardın.
Geri, geri on dakika yürüyeceğiz kanka.
Tarafa. Yere varacağız o zaman.
<laughs> Kimsenin kafası çalışmıyor arkadaşlar. Niye böyle oldu ya?
Ne alaka ya? Adam
Kanka adam on dakika bu tarafı gösterdi bize, tamam mı? Dedi ki on dakika sonra ileride park göreceksiniz dedi.
Evet biliyorum kanka.
Yavuz da tamam dediği için ben de anladım ki Yavuz kontrol ediyor rotayı.
<laughs>
Ben o güvenlik olsam seni gördüğüm anda polis arardım şu an. Onu uyandırdık uykusundan. Yok yarım saat çıktık yani.
Harbiden öyle oldu. Adama hiçbir şey soramadık. <laughs> Adamı uyandırdık uykusundan, güldük yarım saat.
Kesin bunlar içmiştir falan.
Nereye gidiyoruz?
Harbi bak on dakika bak görüyor musun? on dakika yürüdük, on dakika geri yürüyeceğiz.
Evet. Otobüsümüze binelim, biz şehrin çıkışına gidelim ya. En iyi mutabık olduğumuz yol bu.
Kanka ya zaten gidiyoruz şu anda. Bakalım ilerleyen süreçte duruma göre hareket ederiz ya.
İlerleyelim o zaman. Şimdi tekrar caminin karşısına oturup kritik yapıyoruz. Mesajımızı yazacağız. Annelik amcaya mesajımızı hazırlayıp göstereceğiz. O bizi Allah'ın evinde ağırlayacak.
Selamünaleyküm ne başlama ama bu sefer.
<laughs> Neyle başlayalım?
Bismillah'la başla kanka, bu turda onu dene. Yazın mesajı.
Hadi yazın abi.
Sile. Öncelikle merhabalar.
Mesajları.
O ne?
Çan.
Tamam.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Kankası. Biz dünya turundayız. Türkiye'den geldik. Normalde bu gece gidecektik ama bir aksaklık oldu. Yarın sabah gitmek zorundayız. Hostele verecek paramız da yok. Bu gece camide kalsak olur mu?
Dedim kral.
Tamam güzel götür. Ayıya vermekti bu.
Vesile gel.
Aşkım gel.
Vesile de namaz kılacak camide ya. Vesile'nin camiye gerçekten ihtiyacı var.
Kanka
Vesile senin camiye gerçekten ihtiyacın var.
güzel
Oğlum bu çan ne çanı ya? Teklifimizi camiye sunacağız ama kiliseden de bir davet alıyor gibi. Sadece ikimiz soracağız şimdi. Hadi Vesile sen sor. <laughs> Kamera tutuyorum. Adamı baskı altına alıyorum. <laughs> Hadi kap.
โอ้อ่านไม่ออก
Aa, abi konuşamıyor.
Kuma yazma. Kuma yazması yok.
Okey. O zaman kanka direkt direkt camiye sence?
Ne?
Bir de
เขาปิดอยู่เขายังไม่เปิดสี่ สี่ สิบ
konuşuyormuş.
Dörtte açılıyor diyor. Hello. Göster ona. Hadi kap.
จะไปไหน โนยี ไทยเหรอ
Göster bakalım. Ha, Tayı. Tayı.
Evet. Abi.
เนี่ยนี่อ่ะสวัสดีเราให้ทัวร์ขยายได้ไหม ขยายได้ไหมให้มันใหญ่หน่อยให้มันใหญ่ให้มันตัวใหญ่ มองมองไม่ชัด
Benim gözleri görmüyor. I will, I will. Al kanka ekran görüntüsü. Just moment, sir.
ยูจะโกไปไหน นอนที่นี่เหรอนอน sleep
You go here. Hmm. Okay.
Ne olur ne olur.
ยาม ยาม มัสยิด มัสยิด อ่าโอเค
Hı hı. Müslim, Müslim Mescid diye. Anladı, anladı.
Şöyle yan çevirelim. Dur kanka bekle dur.
Anladı zaten. Tamam. Türk dayı için fon fon.
Yan çevirme onu.
อ๋อสวัสดีเราอยู่ในทัวร์รอบโลกเรามาจากตุรกีตุรกี ปกติเราจะไปคืนนี้แต่มีปัญหาเกิดขึ้นพรุ่งนี้เราต้องออกเดินทางแต่เช้าอ่านะโอ เคโอเค อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยว
Yeah, Turkey. Okay. Okay. Bismillahirrahmanirrahim bize yer göstermeye geliyor.
มุสลิมตุรกีไม่มีเงินนี่เขาถึงจะเดินทางเขาจะขอพักที่นี่ให้เขาอยู่ลานแดงได้ไหม อ่า
แดง ไม่มีใครอยู่ตรงดำก็ยังไม่เปิด
ลานแดงเห รอ ให้เขาเข้าทางนู้นไม่ได้เอ่อ you สี่
Böyle değil mi böyle?
อืม
four time four time you you นั่งพักแป๊บหนึ่ง อ่าได้เลย โอเคโอเค ตรงตรงเนี้ยได้เดี๋ยวเดี๋ยวข้างในนะพอเขาตื่น sleep ฮะเขาออกมาแล้ว you ก็เข้าไปได้
Time. Here. Okay. Okay, okay. Okay, okay.
Anladın mı?
Anladım.
<laughs> Anladın mı?
Okay. İki. Saat dörde kadar burada yatın diyor. Camiyi açacakları zaman sabah namazından sonra içeri girersiniz diyor.
Onu anladım ben.
Evet. Aldık mı o maçı Vesile?
Dediler ki yapamazsınız.
Adam dedi ki, oturun kardeşler, Türkiye'den gelen Müslüman kardeşler, saat dörde kadar burada oturun, yatın. dörtte caminin kapısı açıldığında içeri girip yatabilirsiniz.
Oha.
Onun dışında da burada takılabilirsiniz dedi.
Şarj istasyonumuz da olur inşallah içeride.
Biz ilk başta adamı dilsiz sandık. İngilizce bilmediğini anlatmaya çalışıyorum.
Translate açmadınız mı siz zaten?
Açtık, adam okumadı oğlum. Adam ben tatım gibi bir şey söyledi.
Ben anlamıyorum dedi.
Adama da ayıp oldu başta. Gülerek gitmiştik. Neyse bizim özürlü olmadığımızı anladı en azından.
Sen... Sen ile anlaştık sonunda. Bize gösterdi, caminin bahçesine çadır kuracağız.
Burası.
Kap. Okay.
โอเค
Okay.
Here, okay, right?
Okey.
Okey.
Tamam al işte.
Buraya kuracağız çadırlarımızı. Ki abi şey, direklerin üstündeki vantilatörleri gördünüz mü?
Kanka hadi bir gidelim mi?
<laughs>
Yatalım, vantilatörü falan istemiyorum ben. Deli divane gibi oradan oraya çanta taşıyoruz ya.
İmamın park arıyormuş.
Aynen.
Oğlum İmam Katip var, bir de Bilal var. Bilal ne?
Hala beşi. Öğle namazına kadar gelmez zaten. Öğle namazına kadar da biz çıkacağız.
Belki haftada bir tek Cuma'yı kıldırıyordur. Bu abi bize caminin bahçesini ayarladı.
อ่า อ่า แล้วก็ รอ ครับ
Kapın kap bize elma ve su getirdi. Gerçekten ilginç ve güzel bir deneyim oluyor. Hadi iyi geceler. Biz yatıyoruz arkadaşlar. Sabah görüşmek üzere. Dört buçuğa geldi. Caminin içine taşındık. Camide halı yok burada. Size Tayland camisi göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Vakitler yazıyor mesela. Camideyiz. Halı yok genelde, şu şekilde paspas var, kilim usulü var. Caminin içinde pervaneler, klimalar açık. Tayland'daki cami bu şekilde. Burada bir de özel alan var. Kadınlar için sanırım.
Ya senin de o ekşilik geliyor.
Günaydın. Evet.
Ne yaptın gülüm?
Sabah oldu, uyandık camide. Dediler ki imam aradı. İmam demiş ki, imam ne demiş?
Kameradan gördüm demiş hani sıkıntı olur yani. Sıkıntı dedim herhalde görsel olarak hoşuna gitmedi. Toplayın falan demiş. Zaten topladık. Abi geldiğinde biz zaten uyanıktık.
Yani abiler bize yeterince iyilik yaptı. Birazdan da yola çıkacağız. Onlar nerede? Onlar malı yerde yattılar. Günaydın.
Günaydın.
Şimdi o videomuzu da kapattık. Sabah da cicilerimizi çıkardık. Cicilerimiz.
Cici, cici.
Cicilerimiz hazır. Ondan sonraki videolarda ciciler de bizimle beraber olacaklar.
Bir şey gibi hissediyorum ya. iPhone'un son sürümünü alıyor da cebinde bir lira parası <laughs> olmaz. O durumdayız şu anda.
Asgari ücretli iPhone on altı Pro Max almak.
Evet, biraz öyle oldu.
Benimki de o hesap oldu arkadaşlar gerçekten. Bunlar deneyimler, farklı şeyler için dünya turuna çıktık ve teknolojinin köpeği olduk. Akşam camide yapmıştık, hatırlıyorsunuz. Gece burayı bulmuştuk. Şimdi birazdan çıkacağız, saat on bir oldu.
Gel insanlara ben banyo, banyo yaptığım yeri göstermek istiyorum.
Sabah kalktık, caminin içinde böyle duş almak için yer gösterdiler bize.
Bak insanlar burada ayaklarını yıkasın diye bu arada bütün şampuanların hepsi dolu ve pudra da var üstünde. Aşırı güzel kokuyor bu arada.
Normalde Tayland'da bir lavaboda sabun bulmak falan.
Şu mavi hortumu çektim buraya. Geldim.
Açtım buradan. Kafama eğdim işte. Bacaklarımı yıkadım falan. Hiç su sıçratmadım abi.
Benimki de öbür tarafta, ben göstermek istemiyorum.
<laughs> Göstermek.
Göstermemeyi tercih ediyorum. Şeffaflık, takipçilerimize her şeyi gösterecektik.
Gösterdim sanki.
Bugünkü planımız nedir?
Çünkü planımız şimdi bir yarım saate falan iyi bekliyoruz. Hazırlansın, çıkacağız. Kahvaltı yapacağız buralarda. Otostopla Pattaya'ya geçeceğiz. Pattaya'da da e, haberleşiriz zaten, bakarız.
Gerisi Allah kerim.
Bu kadar plan. Bizim günlük max plan bu kadar. Bugün nereye gidiyoruz? Sonrası Allah'a kalmış. Yapacak bir şey yok.
Bir de bugünkü planın nedir?
Bu çok tatlı, yiyebilir miyim?
Ha, korktum lan vallahi pek. Çocuk gibi inanacak oldum ya.
Gerçek ya. Allah
<laughs> Ben de onu düşündüm kanka.
kullanabiliriz.
Bugünkü planımız nedir diyorum. Yeni bir şehrimize varmak deyip mikrofonla oynamaya başladım kanka, ben soruma cevap alamam.
Biz gece hiç uyuyamadık. Biz gece en son yattığımızda saat beşi gördük herhalde, değil mi kanka?
Siz Allah'tan korkar mısınız? Kıymalı yerde yattınız, ne güzel misiniz?
Ne alaka? Kıymalı değilim oğlum. Kim dedi orası kıymalı diye? Vantilatör var sadece kafada bir tane.
Ya biz de geç uyuduk biraz.
E sen de buraya yatabilirdin bak. Şurada vantilatör.
Zaten video üç buçukta başladı.
Neyse. Allah bize kapısını açanlardan razı olsun dedim.
Camiden çıktık, yola çıkacağız.
Çıkamadık daha. Ali inşallah gelirse. Heh, kara göründü.
Vesile de geldi. Allah kabul etsin.
<laughs>
Namaz biraz uzun sürdü. Dün gece beşte geldik. Anca çıkabildim.
Benim günahları arındırmam anca.
Cami de burasıydı. Tesadüfen denk geldik. Islamic Study and Moral Enhancement yazıyor. Şimdi de kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltıda görüşürüz.
İnşallah lokal bir şey yemek istiyoruz. Nereye bana düşmeden.
Çünkü Pattaya'da seven eleven'a düşeceğimizi biliyoruz. Pattaya'ya varmadan önce lokal bir kapanış yapmayı hak ediyoruz. Şimdi sim kart alıyoruz arkadaşlar. Tayland'da kaçıncı sim kartımız olduğunu bilmiyoruz ama kampanyayı otuz gigabayt, otuz gün, iki yüz aldığınız zaman çok daha uyguna geliyor. Çünkü bütün seven eleven'larda yok ama eğer denk gelirseniz mesela şu arkasındakileri turist, Tayland turist yazanları dört yüz baht, yedi yüz baht ve bin bahta satıyorlar ama bizim aldığımız sadece iki yüz baht. Port vereceğiz, halledeceğiz şimdi. Kartımızı aldık seven eleven'dan iki yüz bahta. Daha önce bin bahta almıştık. Şimdi aradaki farkı teknik detaylarıyla Ayşem bize aktaracak.
Aradaki hız farkını vesaire bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey varsa otuz günlük sınırsız gigabyte, yani sınırsız internet kullanıyorsunuz. Aslında o da sınırsız değil. Bunun bir kotası var. Bunu açtığınız anda, tabii ben bilmiyorum kotasını ama bunu açtığınız anda internetiniz otomatikman düşüyor. Kullanamıyorsunuz bunu. Bu da sizin hayatınızı zehir ediyor. O yüzden mecburen gidip tekrar almanız gerekiyor. Ama şöyle bir durum var. Yani bu hattın aynısını Bangkok'taki bir seven eleven'dan iki yüz bahta alıyorken aynı özellikteki hattı örnek veriyorum Bangkok'un daha mesela Khao San Road taraflarında bin T L'ye satıyorlar. bin bahta satıyorlar. O yüzden biz de yaklaşık bir haftadır falan internetsizdik. Bulduğumuz anda yapıştırdık. Şimdi bir yemeğe gidelim bakalım. Aa, dün gece buradaydık işte.
Yeah. <laughs> Camiden önce buradaydık arkadaşlar.
Yemeğimizi yedik, şimdi yola düşeceğiz. Ne düşünüyorsunuz yemek hakkında?
Yemek ilk geldiğinde aşırı acıydı. Gönderdik hani biz bu kadar acı yiyemiyoruz diye, biraz şey yapabilir miyiz diye. Zannettik ki yeniden yapıp geri gönderecekler ama aslında mutfaklar böyle olmuyor arkadaşlar. Genelde sabahından bir kazan yapıyorlar. Fıstı fıstı bu şekilde veriyorlar ama tabii yeniden yaptıramayacağımız için adamlar da içine şeker katıp geri getirdiler. İçindeki biberleri çıkartıp <laughs> şeker katıp acıyı bastırsın diye geri getirdiler. Şekerli bir çorba içtik gibi bir şey oldu.
Ama hala çok acıydı yani bence hala çok acıydı.
Normalde sonra tatlı söylerdik ama bu tür ihtiyaç duymadık.
Bunlar bizi iki masraftan da kurtardılar.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Bu kap.
Biraz evet.
Reis sinyal yoluyla bir adet elma çözdü kendine satıcıdan. Bir tanesi ne kadar diye bir sor bakın.
Tanesi ne kadar diye değil, bir, bir tanesini alacağım ne kadar diye sordum.
Arkadaşlar
E ama
O da
mikrofon bende ya şu
istemeyecek.
dedi al al benden olsun dedi.
anda. Alo.
Tamam, hiç sen hiç konuşmasan biz kendi aramızda konuşmaya devam edebiliriz.
Geliyor geliyor.
Alıyor.
Çocuğun sesini nasıl alacaksın aşkım?
Haklı. Bitti muhabbet bitti. Al. Böyle bölünüyor işte. Alo. Konya yolundayım. Hadi gidelim.
Bir tane elma diyordun. <laughs>
Kanka kadına dedim işte hani bir tane elma alacağım ne kadar vermem gerekiyor dedi. Elma sadece bir tane diye böyle el işareti falan yaptım. Al dedi benden olsun dedi.
Ama sen şimdi o elmaya para vermeyeceğini bilerek sordun değil mi?
Yok kanka yirmi bahtı zaten orada. Ne kadarını veriyor yirmiye bilmiyorum da.
Aa.
Uyuyarak iş yapıyor he. Elimdeki mesleklerden birisi bu. Yatarak para kazanmak. İşte bu da dört beş baht olur diye düşündüm. Çünkü başka yerlere de sorduk Kong'da falan. De pahalıydı abi. Bir tanesini alacağız diyoruz, yirmi baht ver o zaman diyor.
Bazı meyvelerin Bazı meyvelerin piyasası çok garip. Mesela kanat bir yerde yüz baht, seksen baht. Floating markete gittik, köyü orasıymış yirmi bahta, yirmi beş, hatta bedavaya on tane kokonat yedik. Mesela
Daha da ilginç olan tarafı mesela konatı köylüler yirmi beş bahttan satıyormuş pazarcılara.
pomelo bir yerde yüz, yüz yirmi, seksen, altmış, yetmiş. Geri geliyor bir yakalıyorsun yirmi.
No need.
Kendime söyleyeyim, ananas da böyle. elliye, yetmişe, yüze var. yirmiye de buluyorsun. Yerle alakalı. Ama yirmi bahta meyve alabiliyorsan orası ucuzdur ya.
Go up here.
Over there. Follow the skywalk and then you turn right, exit number five, right, get over there.
Up floor.
No, no, it's another line.
Oradan bineceksin dedi. To airport rail link diyor. Airport bağlantısı.
Uçurdum.
Çok yaşasın bu. Öpücük buna. Hı-hı. Bilet alacağız şimdi.
Ama nereye gideceğiz bilmiyorum. Ben beşten gideceğiz galiba şuradan.
Ali Bey bilet alma işlemini gerçekleştirecek.
Kanka o buradan değil ama.
İkinci çıkış diyor oğlum zaten. Daha gelmemişiz ki. Arkadaşlar biz kaybolmadan şuradan bir gidelim. O yüzden birazdan açacağız.
Yavuz, Yavuz, kruvasanlara bak.
Harika.
on sekiz bahtmış.
Kruvasan geldi.
Alalım bir tane.
Aa.
Denemeli.
Bak istersen alabilirsin. Bundan sonra böyle gidiyorum abi.
Kruvasanlarıma hayır dendi. Allah, hayır dediler benim kruvasanıma.
Bundan sonra böyle gidiyorum.
Gereksiz para harcamaymış. Gereksiz gereksiz değil abi. Tamam mıyız?
Ama şey eksik aldık gibi biraz.
Niye eksik aldınız?
Bir durak önceye aldım.
İki durak önce aldık.
Bir durak önce.
Ne kadar fiyat fark etti?
Beş baht, on baht.
on baht kişi başı.
Ya kişi başı onsa okey de yani.
Ya mesela bir durak öteye gideceğiz diye bilet alıp on bahta bilet alsaydık son durağa gidebilir miydik? Şuradan geçelim işte ya.
Biletimiz de buydu. Aşkım koş, tren geliyor.
Biz geldik şuraya. En son biz biniyoruz.
Karım isyanda. Ama hayatım bu sekiz vagonluymuş.
sekiz değil dört. İlk biz geldik istasyona, en son biz biniyoruz. Ben anlamadım nasıl oldu.
En son bindik.
Oradaki adam da niye yönlendirmiyorsa.
Oo, kalmasın.
สถานีลาดกระบัง ใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
Aksiyon başladı.
Run.
Son durakta havalimanının içine girdiği için son duraktan bir durak önce indik. Şu gördüğünüz yollar bizimdir. Birazdan şurada olacağız. Bağırma lan.